Merhabalar arkadaşlar. Derslerimize hiç ara vermeden canavar gibi, bomba gibi devam ediyor muyuz? Evet. İşte bu ders ne yapacağız? Güvenirliği yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Güvenirliğin artması gerekiyor. Değil mi? Şimdi bundan önceki derslerde ne yaptık? Güvenirlikle ilgili belirleme yöntemlerini gördük. Güvenirlikle alakalı olan standart hata kavramından bahsettik. Güven aralığı, gerçek puan aralığı nasıl hesaplanır? Konuştuk, hatta çok formüllü gibi görünen işin taktiklerinde konuştuk, hallettik. Şimdi güvenirliği arttıralım bakalım. Öğretmenlerim, sevgili dostlarım, güvenirlik hangi hatalardan etkileniyordu? Tesadüfi hatalardan. O zaman bakın, güvenirliği arttırmanın, yükseltmenin temel kuralı tesadüfi hataları azaltmaktır. Tesadüfi hataları azalt, güvenirlik artsın. Bu kadar. Bak, bu taktiği unutma. Gerçekten bir sürü soruyu çok rahat çözeceksin. Mesela düşünelim, öğrencileri sınavdan önce motive etmek güvenilirliği arttırır mı? Şimdi normal şartlarda düşünsen ya motive ettim ne alaka falan diyebilirsin. Arttırır tabii ki. Neden? Çocukları motive edersen kaygılarını ideal seviyeye getirirsin. Değil mi? En azından buna katkı sunarsın ve güvenilirlik artar. Örneğin sınıfın sıcaklığını ayarlamak güvenilirliği arttırır mı? Evet, tesadüfi hataları azaltır. Güvenilirliği arttırır. Bak, her zaman düşüneceğiniz mantık tesadüfi hataları azaltmak olacak. Şimdi o zaman başlayalım. İlk iş ne yapılabilir? Bir sürü şey yapılabilir de. Önce şunu yazalım. Açık, net ve anlaşılır sorular kullanılmalıdır. Yani arkadaşlar, sorular bir okunduğunda farklı anlama, bir okunduğunda farklı anlama gelmemeli. Bir çocuk okuduğunda ben böyle anladım ama öteki çocuk ben böyle anladım ama dememeli. Kullanılan kavramlar öğrencilerin seviyelerine uygun hazırlanmalı. Öğrencilerin yaş gruplarını çok dikkate alarak soruları hazırlamalıyız arkadaşlar. Şimdi yıllar önce benim başıma şöyle bir olay geldi. Ee, bir öğrencim ziyarete geldi benim. İşte İstiklal Marşı falan okundu. Sonra e, öğrencimle ismi Bersu. Bersu'yla birazcık konuşmaya başladık. Bersu ne haber ya, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor dedim. Ya vallahi hocam bilmiyorum nasıl gittiğini, öyle böyle gidiyor işte dedi. Hadi ya dedim, neler yapıyorsun, hayat nasıl, sen voleybol oynuyordun dedim. Voleybol hayatın nasıl gidiyor? Vallahi hocam dedi, ben bu aralar voleybol ara vermek zorunda kaldım. Hayırdır Bersu'cum, niye ara verdin? Hocam dedi, ben dedi bu aralar işte Y K S kasıyorum.
Ne yapıyorsun? Y K S kasıyorum hocam dedi. Nasıl Y K S kasıyorsun Bersu? Vallahi gece gündüz kasıyorum hocam. Bersu iyi misin? Kasılıyor musun? Nasıl yani? Y K S kasmak ne demek? Ya vallahi hocam yapmayın dedi. Annem de böyle yapıyor, üstüme gelmeyin, bilmemezlikten gelmeyin dedi. Bersucuğum vallahi billahi anlamadım canım. Y K S nasıl kasılıyor? Hocam çalışıyorum işte. Yavrum o zaman çalışıyorum desene, niye kasıyorum diyorsun? Ya hocam ya yaptı. Ben anladım ki yeni nesil kasıyormuş. Mesela bizim nesil çalışıyordu. Biz mesela <laughs> biz Türkçe çalışıyorduk, matematik çalışıyorduk. Yeni nesil kasıyormuş. Bugün biraz ölçme kasayım, akşamına biraz program geliştirme kasarım. İki de vatandaşlık kastım mı canavar gibi. İşte çıkıyorsunuz dışarıda dolaşıyorsunuz, ne yapıyorsun? Y K S kasıyorum. Size soruyorlar, siz ne yapıyorsunuz? Biz de K P S S kasıyoruz. Ha, bütün ülke bir şey kasıyor. Tabii ben <laughs> bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Yeni derken birkaç sene oldu tabii ki. Şimdi düşünün. Y K S kasan Bersu'ya Bülent Ersoy Türkçesiyle, Zeki Müren Türkçesiyle soru sorarsak anlar mı? Fevkaladenin fevkinde, ma mafih bilmem ne böyle kelimelerden oluşan sorular hazırlarsak anlar mı? Anlamaz. Açık net mi anlaşılır değil. Bu şeye benzer arkadaşlar. Ben küçükken acayip kitap okuyordum. Annem bir gün yanıma geldi. Tufan dedi, tam sana göre bir kitap buldum. Ver anne okuyayım. Kitabın üzerine bir baktım. Araba sevdası. Dedim oley be. Arabalı bir kitap istiyordum ben de. Çok güzel bir kitap. İçini açtım, okudum. Hiç araba geçmiyor bir kere. Böyle garip garip yazılar var, anlamıyorum, başım ağrımaya başladı. Değişik değişik ifadeler var, bilmediğim sözcükler. Meğer ben ilk realist romanı altıncı sınıfta on iki yaşında okumaya başlamışım. Anlamadım yani, annem de nereden bilsin bana ilk realist romanı verdiğini. O gün bugündür Recaizade Mahmut Ekrem'le aramız hiç iyi değil. Çünkü kitabı okudum, bu ne yani, bu Türkçesi çok bana ağır, acayip geldi yani, hiçbir şey anlamadım. İşte çocukların seviyesine göre kitaplar, seviyesine göre sorular sormazsak anlamazlar. Onların anlayacağı dilden konuşmamız lazım. E tabii ki bu da şey demek değil yani, hani e, Türkçeyi de bozmak anlamına gelmese de gelişim özelliklerine uygun, açık net anlaşılır, anlaşılır sorular soracağız. Sonra soru sayısı arttırılmalıdır. Şimdi dostlarım birazcık da bu ders geçmişi de hatırladığımız bir ders olacak. Yani güvenilirliğin genel bir tekrarı gibi olacak arkadaşlar. O yüzden ekstra güzel dinleyin bu dersi. Şimdi soru sayısını arttırmanın sevgili dostlarım duyarlılık üzerinde katkısı var. Bir de iç tutarlılıkla ilgili de katkısı var demiştik, hatırladınız mı? Soru sayısı ne kadar fazla olursa, özellikle homojen sorular kullanıldığında duyarlılık ve iç tutarlılıkta artış Beklenir. Ama bu durum ölümüne soru soracağız anlamına da gelmemeli. Neden? Çünkü aşırı soru sorarsak bu sefer başka faktörler de devreye girebilir. Yani arkadaşlar şöyle soru sayısını arttırmak güvenilirliği arttıracaktır. Bakın güvenilirliği arttıracaktır. Ama dikkat edin, bir süre sonra artış hızı azalacaktır. Yani soru sayısı azken soru eklemek sınavın güvenilirliğini çok arttırır. Ama üç yüz soruluk bir testi üç yüz elli soruya çıkarmak o kadar da arttırmaz. Yani on soruluk bir testi yirmi soruya çıkarmak güvenilirliğe çok katkı sunar. Ama dört yüzü dört yüz elliye çıkarmak o kadar da katkı sunmaz. Yani belli bir seviyede, makul seviyede tutmak gerekir arkadaşlar. Yani soru sayısı arttırılmalıdır ama makul miktarda soru sorulmalıdır. Makul miktarda soru sorulmalı. Neden? Çünkü makul miktarda soru sorulmazsa arkadaşlar bir, gereksiz soru kullanmış oluruz. İki, bu soruları eğer tek oturumda uygulayacaksanız çocukların üç yüz dört yüz tane soruyu tek uygulamada çözmeleri mümkün müdür? Mümkün değildir. Yorgunluk, açlık, susuzluk gibi başka faktörler devreye girip güvenilirliğin düşmesine sebep olacaktır. Yani dostlarım, soru sayısını arttırmak güvenilirliği arttırır. Ama belli bir seviyeyi aşan soru sorarsanız başka faktörler işin içine gireceği için açlık, susuzluk, yorgunluk, dikkatsizlik gibi hatta güvenilirliğe zarar bile verebilirsiniz. O yüzden kullanacağınız sorularda makul miktar olayına dikkat edin. Yani e, makul miktar kaçtır diye de sorabilirsiniz. Tabii onu bilemeyiz. O sınıfla çalışa çalışa, sınıfa ders anlata anlata onu bileceksiniz. Yani onların yaş grubu, kullandığınız soru tipi, e, sınavı yaptığınız ders, hepsi bu makul miktar üzerinde etkilidir. Ama sınıfınızı tanıdığınızda bunu anlarsınız. Mesela bakarsınız bu öğrenciler otuz beş sorudan sonra artık yoruluyorlar. İşte o zaman otuz beş kırk arası soruyum gibi çıkarımlarda bulunabilirsiniz. O zaman soru sayısını arttıracağız. Tabii ki duyarlılığa ve iç, iç tutarlılığa katkı sağlayacağız. Ama abartmamak bizim için çok önemli arkadaşlar. Abartmamaya dikkat ediyoruz. Sonra öğrenciler motive edilmelidir. Az önce de konuştuk. Öğrencileri motive edeceğiz ki onların kaygılarını azaltalım. Sınıf ortamı düzenlenmelidir. Yani fiziki şartlar düzenlenmelidir. Sınıftaki ışıklandırma, koku, sıcaklık gibi faktörler optimum düzeye getirilmelidir arkadaşlar.
Sınav süresi yeterli olmalıdır. Ne gereğinden az ne de gereğinden fazla süre vermemeliyiz. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Aşırı süre verirseniz bu sefer çocuklar bildikleri soruları değiştirirler. Kopya davranışı görülme riski artar. Az süre verirseniz soruları yetiştiremezler, kaygılanırlar. İdeal düzeyde sınav süresini vermek çok ama çok önemlidir. Teste yönerge eklenmelidir. Teste yönerge olmalıdır. Arkadaşlar, yönergenin içinde sınavla ilgili genel kurallar var. Neden yönerge önemli? Bir, sınavınıza yönerge koymazsanız sınav ortamında gürültü olur. Hocam istediğim sorudan başlayabilir miyim? Hocam işte soruları boş bırakalım mı? Yanlış doğruyu götürecek mi? Değil mi? Habire soru soracaklar. Ama bunları yazılı bir şekilde çocuklara versen bak bu olayı yok ettin gitti. Bir de bence daha önemlisi aslında arkadaşlar, bazı çocuklarımız çok içine kapanık. Öğrencilerinin, diğer öğrencilerin yanında, arkadaşlarının yanında soru soramıyorlar. Mesela yanlış doğruyu götürüyor mu götürmüyor mu çok merak ediyor çocuk. Ona göre soruları çözecek. Ama sınıfta da soramıyor. Utanıyor. Şimdi düşünsenize o çocuk yerine kendinizi koyun. Utanıyorsunuz, soru soramıyorsunuz ama hakkınızda da bir şey var. Konuşamıyorsunuz. Ne oldu? Kaygınız arttı. Ama bunu yönergede yazılı bir şekilde verirseniz o çocuk için de önemli bir adım atmış oluruz. Yazılı vermek oldukça önemli. Tamam dostlarım. Sonra puanlama objektif yapılmalıdır. Objektiflik güvenirliğin bir anlamıydı değil mi dostlarım? Güvenirliğin anlamlarından bir tanesiydi. Puanlamayı objektif yapacağız. Eğer açık uçlu bir sınav kullanıyorsak, yazılı yoklama kullanıyorsak mutlaka bir rubrik, cevap anahtarı kullanmamız gerekiyordu. Öğrenci öğrenci okumayacaktık, soru soru okuyacaktık kağıtları. Grupladıktan sonra okuyabilirdik, değil mi? İşte ayrıntılı bir puanlama anahtarı kullanacağız. Başka öğretmenden gerekirse destek alacağız, isimleri gizleyeceğiz gibi bir sürü olaydan bahsetmiştik. Bunları konuşmuştuk. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Puanlamayı objektif yapıyoruz. Sonra sorular kolaydan zora dizilmelidir. Soruların kolaydan zora dizilmesine dikkat ediyoruz. Neden? Karşımıza önce zor soru geldiğinde ne hissediyoruz arkadaşlar? Dünya başımıza yıkılıyor değil mi? Sanki sınavın gerisi de böyle olacak gibi düşünüyoruz. Heh, işte bunu öğrencilere yaşatmayacağız arkadaşlar. Tamam. Öğrencilere bunu yaşatmamak için önce kolay sorular, ardından zor soruları sormakta fayda var. Buna dikkat ediyoruz.
Sorular homojen ve ayırıcı nitelikte olmalıdır. Sorular homojen ve ayırıcı nitelikte olmalıdır. Şimdi soruların homojen ve ayırıcı nitelikte olması. Homojenlik neydi? İç tutarlılık. Ne demiştik? Soruların iç tutarlılığı yüksek olmalı demiştik. Hatırlandı mı? Evet. Ayırıcı yani kaliteli sorular kullanmalıyız demiştik arkadaşlar. Kullandığımız sorular kaliteli olmalı. Öğrenciler yani test uyguladığımız grup heterojen, heterojen ve sayıca kalabalık olmalıdır. Bunu da konuşmuştuk. Öğrencilerin heterojen yani karma olması gerektiğini konuşmuştuk. Öğrenciler karma olacak, karma olacak ve karma olmasını sağlamanın yolu da onların kalabalık olması arkadaşlar. Test orta güçlükte olmalıdır. Arkadaşlar güvenilirlik için ideali orta sorulardır. Orta güçlükteki testlerdir. Tamam. Çok zor ve çok kolay sınavlarda güvenilirlik düşük çıkar. Yani bizler güvenilirlikte şunu isteriz. Kolay ve zor olmasın, orta halli bir sınav olsun. Yani güvenilirlik için kolayı sevmem, zoru da sevmem, ortaya bayılırım. Hocam hiç zor soru sormayacak mıyım? Soracaksın ama kullandığın zor sorular az sayıda olacak. Kullandığın kolay sayıla sorular az sayıda olacak. Kullandığın orta sorular çok sayıda olacak. Yani aynen normal dağılımdaki gibi. Bakın zorları az sor, kolayları az sor, ortaları mümkün mertebe çok sor. Zorlar az, kolaylar az, ortalar oldukça fazla olacak. O zaman arkadaşlar bakın şimdi. Nasıl sorular kullanmalıyız? Bir, kullandığımız sorular homojen. Kullandığımız sorular ayırıcı yani kaliteli. Kullandığımız sorular genel manada orta güçlükte. Kullandığımız sorular açık.
ve net olmalı. Bakın böyle sorular kullanmalıyız. Homojen, ayırıcı, genellikle çoğunlukla orta güçlükte, açık, net ve kolaydan zora. Kolaydan zora. Ama tabii ki kolayların ve zorların sayıları az olacak şekilde. Ama kişiler nasıl olmalı? Bireyler. Bir, bireylerin puanları heterojen olmalı. Yani karma olmalı. Bireylerin heterojen olmasının yolu onları kalabalık seçmektir. Kalabalık olmalı. Ve bireyler motive olmalı. Motive, yani kaygıları ideal düzeyde olmalı. Heterojen olacak, kalabalık olacak ve motive edilmiş halde olacak. Bakın bence bu sizin için soruları çözdürecek önemli bir bilgi oldu. Tamam, bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sonra şans başarısı ve kopya, şans başarısı ve kopya engellenmelidir. Tabii ki bunu yüzde yüz engelleyemeyiz de. Bakayım oraya o tabloyu çizebilir miyim, çizemez miyim? Bir bakalım. Çizemem. Ya şeyden bahsedeyim önce kopyadan. Arkadaşlar kopya, şimdi ne diyorduk? Şakayla karışık. Öğrencilerin sınıftaki, sınav anındaki yardımlaşma ve dayanışma faaliyetleri. Arkadaşlar öncelikle kopya ile ilgili şunu söyleyeyim. Tesadüfi hata, geçerliğe zararı var, güvenilirliğe zararı var. Çok zararlı, ya özellikle güvenilirlik bakımından çok sıkıntılı bir davranış. Öğrencilerin gelecekleri için de problemli bir davranış. Özellikle küçük yaştaki çocuklarda. Neden? Bazı öğrencilerde kopyayla alınan puanı da hak ettiğini düşünmesi gibi durumlar söz konusu oluyor. Yani çocuk kopya çekmiş, doksan almış. O doksanı gerçek başarısı gibi düşünüp kendini olduğundan daha farklı e, bir durumda görebiliyor. O yüzden kopya davranışını gerçekten engellemek gerekiyor. Hani çocukların en azından e, duygusal anlamda, psikolojik anlamda ilerleyebilmeleri için. Ama tabii ki çocukları kopyadan uzaklaştırmak, onları işte sınav anında çok e, disipline ederek ya da onlara kızarak, tehdit ederek olursa gene olmaz, işe yaramaz. Yani kopyanın sakıncaları ve daha doğrusu kopyaya ihtiyaç duymamalarını sağlayacak bir eğitim öğretim ortamı hazırlayarak bunu başarabiliriz. Yani çocuklara notu tehdit amaçlı kullanmazsak emin olun kopya davranışında da azalış olacaktır. Şimdi burada şans başarısı kavramına birazcık daha odaklanmak gerekiyor. Şans başarısı nedir? Bu biraz teknik bir kavram. Şans başarısı doğru yanıta Rastgele kör atım, yani sallayarak doğru yanıta rastgele kör atım ulaşmaktır. Hani bazen yapardınız ya, o piti piti derdiniz ya da Celal Hoca tarih dersinde taktik veriyordu. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Ha işte bu nedir? Bu şans başarısıdır arkadaşlar. Yani doğru yanıta sallayarak şansla ulaşmak. Bu durum bizim için sakıncalı bir durumdur ve şans başarısının azaltılması gerekir. Tesadüfi hata olduğu için şans başarısı azaltılmalıdır. Şans başarısını azaltmak için ne yapacağız? Arkadaşlar öncelikle düzeltme formülü kullanacağız. Düzeltme formülü. Düzeltme formülü ne oluyordu? Yanlış yanıtlar çocukların doğru yanıtlarında azalışa sebep oluyordu. Yani çocuklar salladıklarında yanlış tuttururlarsa doğrularının da gideceğini bildiklerinden dolayı sallamaktan çekinirler. Bir diğeri seçenek sayısını arttırmak. Ama şimdi seçenek sayısını arttırmak şans başarısını azaltır. Doğru. Ama şimdi gidip de ikinci sınıftaki çocuğa da on seçenekli sınav yapamayız. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bir diğeri açıklama istemek. Yani şöyle düşünün. Bir doğru yanlış sorusu sordunuz ve altına da neden diye yazdınız. Öğrenci seçtiği yanıtın nedenini açıklayacak. Bana söyler misiniz? Öğrenci seçtiği yanıtın nedenini açıklayamazsa burnu sallamaktan alıkoyar mı? Tabii ki alıkoyar. İşte o yüzden düzeltme formülü, seçenek sayısını arttırmak, açıklama istemek gibi yöntemler şans başarısını azaltacak yöntemlerdir arkadaşlar. Şöyle bir tablo çizelim. Kaç seçeneğe yüzde kaç şans düşüyor? Bir de bu şansı geri çekebilmek için nasıl bir düzeltme yapılmalı? Gelin bunun hakkında konuşalım. Arkadaşlar iki seçenekli bir sınav hazırladıysanız, yani doğru yanlış gibi ise şans yüzde ellidir değil mi? Düzeltme bir yanlışın bir doğruyu götürmesiyle yapılır. Bakın düzeltme seçenekten bir eksik olarak gider. Yani nasıl? Atıyorum üç seçenekli bir sınav yaptınız. üç seçenekte şans yüzde otuz üçtür. Bak seçenekten bir tane düş. iki yanlış bir doğruyu götürür. Yani düzeltme yan seçenek sayısından Bir eksiği düşünülerek yapılır. dört seçenekli bir sınav yaptınız. Şans yüzde yirmi beştir. O zaman üç yanlış bir doğruyu götürür. L G S'de bu sistem vardır. sekizinci sınıfta girilen sınavda. beş seçenekli bir sınav yaptınız. Şans yüzde yirmidir. Orada da dört yanlış bir doğruyu götürür. K P S S'de bu sistem vardır. Arkadaşlar ilk okulun ilk üç yılı birinci, ikinci, üçüncü sınıflarda zaten bir ve ikide çok istemeyiz. Özellikle birde. Ama üçte falan soru soracaksak üç seçenekli kullanmakta fayda var. Yani ilkokulda diyebiliriz ama çocuklar dördüncü sınıfa geçtiklerinde dört seçenekli sorularla artık muhatap olabilirler. dörtten sekize kadar dört seçenekli. dokuzdan daha ilerisi yani liseye başladıktan sonra çocuklar artık beş seçenekli sorularla muhatap olabilirler. Çocuklar liseye başlamadan beş seçenekli sorular sormak iyi değil. Neden iyi değil? O çocukların beş tane seçeneği okuyup yorumlaması onların çok zamanını alır. O kadar seçenek okuyacak kadar henüz becerileri gelişmiş durumda olmadığından dolayı. Ve şuna da dikkat edelim. Seçenek sayısı arttığında şans ne oluyor? Azalıyor. O zaman şöyle bir soru gelebilir size. Seçenekle şans arasında nasıl korelasyon vardır? Negatif korelasyon vardır. Tamam. Okey. Şimdi bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Onu göstereyim size. Bakın. Şunu çok sık görüyorum. Güvenirliği belirleme yolları ile güvenirliği belirleme yollarıyla güvenirliği arttırma yollarının birbirine karıştırıldığını görüyorum. Mesela soru diyor ki test tekrar test yöntemini uyguladık. Güvenirlik arttı mı? Artmadı abi. Test tekrar test yöntemi güvenirliğin yüksek mi düşük mü olduğunu ortaya koydu. Ama soru sayısını arttırdık, güvenirlik arttı mı? Arttı. Süper. Yani güvenirliğin artması için sorulara ya da ortama bir müdahale edilmesi gerekiyor. Bakın, güvenirliği belirleme yolları hastanın röntgenini çekmektir. Röntgen çektik diye hasta iyileşir mi? İyileşmez. Hasta mı değil mi? Kırık var mı yok mu? Bu ortaya çıkar. Ama arttırma yolları hastaya ilaç vermek, onu tedavi etmektir. Örnek verelim. Test Tekrar test. Bakın güvenilirlik niye artsın? Güvenilirliğin yüksek mi düşük mü olduğu ortaya çıkar. Ya da paralel formlar yöntemi. Bakın sadece ortaya koyduk. Güvenilir mi değil mi? K R yirmiyi hesapladınız. Cronbach alfayı hesapladınız. Bunları hesapladığınızda güvenilirlik artar mı? Artmaz. Yüksek mi düşük mü oldukları ortaya çıkar. Ama diyelim ki iç tutarlılığı arttırdınız. Yani soruları daha iç e, homojen hale getirdiniz. Ya da objektifliği arttırdınız. Yani işte ne yaptınız? İsim kapattınız, cevap anahtarı kullandınız. Ya da soru sayısını arttırdınız, duyarlılığı arttırdınız. Ya da genel olarak tesadüfi hataları azalttınız. O zaman güvenilirlik arttı. Tesadüfi hataların miktarını ortaya koymaya çalıştınız. Güvenilirlik belirlendi. Bunları arttırdınız. Tesadüfi hataları azalttınız. O zaman güvenilirlik arttı. Tekrarlıyorum. Güvenilirliği arttırmak hastaya ilaç vermektir. Müdahale etmektir. Örneğin sınav ortamını düzenlediniz. Bak güvenilirlik arttı. Bir müdahale var. Ama K R yirmi bir hesapladım. Güvenilir mi değil mi ortaya koydum. Bu röntgen çekmektir. Orada güvenilirlik artmaz arkadaşlar. Aman buna dikkat ediyoruz. Ve güvenilirlikle ilgili şuna dikkat ediyoruz. Güvenilirlik genellikle nasıl hesaplandı? Korelasyon ile hesaplandı değil mi? Yani uygulama gerektirerek hesaplandı. Çocukların sınava bir ya da iki kere girmeleri gerekli. Test tekrar testte korelasyon hesapladık. İşte paralel formlarda korelasyon hesapladık. K R yirmi yirmi bir maddeler arasında korelasyonu hesapladı. Bir, korelasyon ile bulduk ve sıfır nokta yetmişten yüksek bulmak istedik. Ama güvenirliği bir de hata puanı cinsinden de tahmin edebiliyorduk. Hata puanı cinsinden. Onu da neyle hesapladık? S E M diye hesapladık. Ölçmenin standart hatası. Bu standart hata ne kadar küçükse güvenirlik için o kadar iyidir dedik. Yani güvenirliği genellikle, genellikle korelasyon ile hesaplıyoruz. Hesapladığımız yöntemler hep korelasyoneldi zaten. Ama bazen de hata puanı cinsinden hesaplayabiliriz arkadaşlar. Zaten S E M'de de ne yapıyorduk? Standart sapma çarpı karekök içinde bir eksi güvenirliği kullanıyorduk. Standart hata yani S E M ne kadar küçükse güvenirliğin o kadar yüksek çıkması beklenir. Hata payının artması güvenirliğin de azalması anlamına gelir. Bunu da belirtmiş olayım. Ama genelde korelasyonel yöntemlerin kullanıldığını zaten birlikte gördük. İşte arkadaşlar güvenirlik konusu böyle. Neler yaptık? Güvenirliğin önce ne olduğunu konuştuk. Güvenirliğin anlamlarını konuştuk.
Güvenirliği belirlemek için tam üç ders harcadık. Test tekrar testle paralel formları bir dersimizde, testi yarılamayı bir dersimizde, K R yirmi yirmi bir alfa yöntemlerini bir dersimizde gördük. Güvenirlikle ilgili hata puanı cinsinden güvenirliği tahmin etmeye yarayan, tesadüfi hataların sayısallaştırılmış halini veren standart hatayı da bir derste gördük arkadaşlar ve oradan puan aralıkları hesapladık. Bak güvenirlik bayağı uzun sürdü değil mi? Sonra güvenirliği nasıl arttırırız, nasıl yükseltiriz bunu ortaya koyduk. Genel manada tesadüfi hataları azaltmak gerektiğinden bahsettik ve bu ders itibariyle güvenirliği bitirdik. Bundan sonraki ders geçerliğe geçeceğiz. Geçerlik dersi güvenirlik kadar, geçerlik dersleri güvenirlik kadar uzun sürmeyecek ve ondan sonra artık bu üniteyi komple bitireceğiz ve istatistik ünitesine giriş yapacağız. Harikasınız. Çok iyi gidiyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çalışmaktan, emek vermekten sakın vazgeçmeyin. Olumsuz düşüncelere zihninizi, olumsuz sözlere kulağınızı kapatıyorsunuz. Kendiniz oluyorsunuz ve hedeflerinize yürüyorsunuz. Hep beraber hedeflerimize doğru yürüyelim. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar.